Bizim üyelerimizin sarı çizgi denilen görme engellilerin kullandığı şehrimizin bazı yerlerinde sarı çizgiler olmasına rağmen bizim derneğimiz adalardaki posta okullarında bulunan derneğimizin önünde hiçbir çizgi yok. Benim üyem doktorlar veya çarşı durağına geldiği takdirde geliyorlar ama ilk geleceği yer üyelerimizin derneği olduğu için derneğimize kadar hiçbir çizgi yok. Şehrin bazı yerlerinde var ama bizim şeyimizde yok. Derneğimizin önünde maalesef derneğimize kadar bir çizgi yok. Neden bunları koymuyorlar? Başka yerlerde koydukları halde sarı çizgilerin üzerlerinde bazı maddeler veya direkler koyuyorlar. Çizgi geliyor, direğe çarpıyoruz. Bizzat ben kendim bunları yaşadığım için duyurmak istiyorum halkımıza. Bunları yapmasınlar. Piyonga masaları koyuyorlar, çöp bidonları koyuyorlar. Buna benzer sarı çizgilerin üstlerinde şeyler. Bizim üyelerimiz de gelip buna çarpıyor, yolunu şaşırıyor. Bizim görme engellilerin yürüme alanımızı daha düzgün gitmemiz için yarar sarı çizgi. Sarı çizginin üstünde pütürler var, şeyler var, çizgiler var. O çizgileri takip ederek gidiyoruz. Baston ve sarı çizgiler gözümüz oluyor.
Bu sarı çizgiden giderken şurada yol bitiyor. Ben sağa mı dönmem gerek, sola mı dönmem gerek? Nasıl yolumu bulmam gerek? Onu mesela göremedim. Bir de burada çöp kovası, çöp kutusu var burada. O engelli yoluna çok yakın koydukları için biz onlara çarparak geçiyoruz. Biraz daha uzak tutarlarsa daha iyi olur. Sarı çizgide mesela bizim adalarda bizim evimiz, yani görme engellilerin evi dediği yer. Şimdi görme engellilerin hepsinin oraya geldiği yer, üyelerimizin hepsinin oraya geldiği yer. Adalarda bir tane sarı çizgimiz yok. Bu görme engelli derneğe nasıl gelsin, nasıl gitsin? Hani burada biz en azından bir sarı çizgi olmasını istiyoruz. Sarı çizgide olmazsa bile şu köprünün ayaklarından karşıdan karşıya yani yolu dikey mi diyorsunuz siz ona? Dikey olarak hiç olmasa bir şey olursa, çizgi olursa en azından insan bir görme engelli oraya varınca köprüye geldiğini anlayabilir. O yüzden bizim derneğe gelip gitmenin üyeler şeyinde çok zorluğu var. Bizim tam derneğin yanında bir çizgimiz var. Anca oraya varınca anlıyorlar derneğe geldiklerini. Bir sarı çizgi veyahut da paralel olarak en azından bir sarı çizgi olursa derneğin önünde veya köprülerin başında, o yüzden daha güzel olur.
Eskişehir'de her yerde sarı çizginin olmasını daha uygun düşünüyorum. Neden derseniz bir bankaya veya bir kuruma, herhangi bir hastaneye inen kişi gittiği zaman zorlanmadan, kimseye ihtiyaç görmeden baston eğitimini bitirdikten sonra kendi bağımsızlığını yürüterek gitmesi amacıyla bu sarı çizginin olması daha uygun düşünüyorum. Bu iş belediyenin, büyükşehir belediyelerin elinde olan bir şey olduğundan dolayı bunun yapılmasını arz ediyorum yani.
Çoğu yerde giderken bu parkelerin uzunluğundan, kısalarından yönümüzü bulabiliyoruz. Yani doğru gittiğimizi. En azından şimdi doğru gidiyoruz. Parke sık sık çizgiler geliyor. Böyle bastonu biz sağa sola salladığımız için hafif boşluk oluyor çizgilerde. O zaman anlıyoruz ki biz düz gitmemiz gerekiyor.
Evet, bir aylık daha işleyecek.